Muhterem kardeşlerimiz, yine üç ayları mübarek olsun. Allahümme barik lena fir Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Cenab-ı Hak bu hadis-i şerifin şumulünde istikametlenmeyi cümlemize nasip eylesin. Okunan ayet-i kerimelerden bize gelen mesajlar kısaca. Bakara'nın yüz seksen altıncı ayeti okundu. Burada Cenab-ı Hak, kullarım sana, Resulullah Efendimiz'e hitap, beni sorduğunda sen kullarıma söyle, ben çok yakınım. Bana dua ettikleri vakit dua edenin dileğine karşılık veririm. O halde kullarım da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bulalar. Yani burada kendimizi test edebilmek bu ayet-i kerimede. Biz ne kadar Cenab-ı Hakk'a yakınız, Cenab-ı Hak bize çok yakın, biz ne kadar yakınız. Ve üç aylarda bu bir yakınlaşma mevsimine girmiş oluyoruz. Ondan sonra Vel Fecr suresinden okundu. Bu Vel Fecr, Cenab-ı Hak bize günlük hayatımızdan bir misalle başlıyor. Canlıların uyandığı zamana andolsun. Yani Cenab-ı Hak bize ömür takviminden bugün bir yaprak daha verdi. Dün dünyada olup bugün olmayan çok kimse var. Demek ki zamanı büyük bir nimet bilebilmek, zamanı israf etmemek. Ondan on geceye, çift ve teke, Cenab-ı Hak tek, bütün mahlukat çift, muhalefetül havadis. Ondan sonra geceye andolsun buyuruyor. Her şey karanlığıyla örttüğü zaman gece andolsun buyuruyor. Yani gece sırrı bir alem. Sanki bir ölüme giriş, sabahleyin tekrar ölümden kalkış. Yine gecenin içinde hikmetler ve esrar. Bunlar akıl sahibi bir yemin mahiyetindedir buyuruyor. Yani Müslüman ufkunu açacak, tefekkürünü geliştirecek, ibret alacak, ders alacak. Ondan sonra Cenab-ı Hak görmedi mi ne yaptı buyuruyor. Kahrolan kavimlerden bahsediyor. Ad kavmi, Semud kavmi, Firavun kavmi. Bunları nasıl fesadı çoğalttılar, ahlaksızlığı, edepsizliği arttırdılar ve bunların üzerine bir bir azap kamçısı indi. Cenab-ı Hak burada da bir ikaz halinde Allah'ın rahmetinin kesilmesi, Allah'ın gadabının tecelli etmesi. Yine ondan sonra devamında insanın bir malla imtihanından bahsediyor Cenab-ı Hak. İnsan var ya buyuruyor, Rabbim kendisini imtihan edip de ikramda bulundu, o bol nimet verdiği için Rabbim bana ikram etti der. Halbuki bütün Cenab-ı Hakk'ın verdiği bizim bir test, iki taraflı bir bıçak gibi, hem hayra hem servete. Demek ki nimetleri tefekkür etmek, Allah bana niye bu imkânları verdi, niye bu malı verdi ve emsalleri. Demek ki benim buna karşı mukabil vazifem nedir? Bir imtihan aleminde olduğumuzu unutmamak.
Yine ayetin devamında onu imtihan edip rızkını azalttığımızda Rabbim beni önemsemedi der diyor. Bir gafletin ifadesi. Halbuki Cenab-ı Hak teslimiyet istiyor. Bizim için belki o hayır. Biz gaybı bilmiyoruz. Ve Cenab-ı Hak bir teslimiyet. Çok kimse Karun olsun, Bal'um bin Baur olsun bazı şeyler daha evvelden salih kullarken bu nefsani hayatlarının meyletmesiyle şerre helak oldu gittiler. Yine ondan sonra ikazlar var. Cenab-ı Hak merhametli, çok kulun da merhametli olmasını arzu ediyor. Hayır, doğrusu siz yetime ikram etmiyorsunuz buyuruyor. Efendimiz de Cenab-ı Hak yetim olarak gönderdi. Demek yetime karşı bir vazifemizi Cenab-ı Hak tebliğ ediyor. Yoksulu yedirmeye de teşvik etmiyorsunuz. Hem yedireceksin hem de teşvik edeceksin. Helal haram demeden mirası yiyorsunuz. Bir cahiliye devrinde bir kapışma olurdu, obur gibi yiyorsunuz Cenab-ı Hak buyuruyor. Malı aşırı şekilde seviyorsunuz buyuruyor. Yani ahireti unutma. Ondan sonra kıyamet faslına geçiyor. Yeryüzü parça parça döküldü. Rabbinin emri geldiğinde, melekler saf saf dizildiği zaman her şey ortaya çıkacak. Bir kıyamet manzarası. Kıyamet manzarasını bildiren çok ayetler var. Göklerin ayrı bir gök olduğu, yerlerin ayrı bir yer olduğu. Bir kişinin en yakından bile kaçacağı, çocukların ihtiyarlar haline geleceği korkudan, hamile kadının çocuğunu ıtrah edeceğini, süt veren annenin çocuğunu bırakacağını, insanları sarhoş olarak görürsün buyuruyor Allah'ın azabından. Bu kadar bir şiddetli gün ve bugüne hazırlanabilmek. Yani ölümü güzelleştirebilmek. O gün diyor Cenab-ı Hak cehennem getirilir, insan yaptığını birer birer hatırlar. Fakat bu hatırlamanın ne faydası var? Hepsi geldi, geçti, bitti. İşte o zaman keşke bu hayatım için bir şeyler yapıp gönderseydim der, büyük bir pişmanlık. Her anımız melek kiramen katiben tarafından dosyalarımız aktarılıyor. Dosyalarımız ne kadar hacimlendi bilemiyoruz. Kıyamette onu göreceğiz. Ve zerreler intikal ediyor. Artık Cenab-ı Hak buyuruyor, o gün Allah'ın edeceği azabı kimse durduramaz. Çok şiddetli gün. Onun vuracağı bağı da kimse vuramaz. Çok şiddetli bir gün. Ondan sonra Cenab-ı Hak kendine Allah ne verdi, ne imkânlar verdi? Bunlar Allah yoluna adayanlar. Bunları bildiriyor. Ey Rabbini itaat edip itminana, huzura eren nefis, sen onlardan razı.
Yani Allah'ın verdiği her şeyden razı. Üf of yok. Allah'ın takdiri budur. Takdiri en güzeldir. Radiyeten merdiye. Allah da senden razı. Rabbine dön, seçkin kullarıma katıl ve cennetime gir buyuruyor. İlahi bir müjde. İşte üç aylarda bilhassa bu Rabbimize yakınlaşmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Ondan sonra ve Şems suresi geliyor. Yine Cenab-ı burada il- ilahi azamet tecellileri bildiriyor. Güneşi, ayı, kuşluk vaktini, zemini, semanın bir sonsuzluğunu, onu yeryüzünün döşeyeni. Ondan sonra yedi yeminden sonra insana dönüyor Cenab-ı Hak. Fe elhema fucura ve takvaha. İçimizde büyük bir kavga var. Firavun ve Musa aleyhisselam'ı Mevlana bildiriyor. Yani nefisle ruhaniyetin bir kavgası, hayırla şerrin kavgası. Kat eflâ men zekâ, iç alemini temizleyen felaha erdi buyuruyor. Onu isyanla örten mutlaka hüsrana uğradı. Cenab-ı Hak Semud kavminin azgınlığını bildiriyor. Nasıl bu kendi iç alemi temizlemediler. Ruhaniyetlerini helak ettiler. Onun bir akıbetini bildiriyor. En son namazdan sonra okunan da Asır suresi. Cenab-ı Hak da vel asr, bir zamanı yemin olsun diyor. Zaman en büyük bir nimet. En kötü israf zamanın israfı. Bu israfı en çok son nefeste pişman olacağız. Cenab-ı Hak son nefesten bize bir manzara bildiriyor. Ölüm anı gelir de ayet-i kerimede Münafıkın suresinde Rabbim biraz az bir şey bir zaman versen de, yani ömrümü az bir şey uzatsan da, sadaka versem ve salihlerden olsam demeden evvel buyuruyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki bu pişmanlığı salih insanlar bile duyacak, hissedecek. Keşke diyecek daha öteye gitseydik. Çünkü kabirde, ahirette vesaire kazanmak, kaybetmek yok. Hepsi son nefese kadar olan zamanda. Cenab-ı Vel asr buyuruyor, zamanı yemin olsun. İnnel insâne lefî husr. İnsan zararlıdır, ziyandadır, kayıptadır. Nefsine uyarsa. İsterse Süleyman Aleyhisselam kadar varidatı olsun. İsterse Yusuf Aleyhisselam kadar cemali bir durumu olsun. İnsan zarardadır. Neyle zarardan kurtulacak? İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti. İman yerine oturacak. Tavizsiz bir iman ve ve bu iman ameli salihlerle müzeyyen hale gelecek ve tevâsâ bil hak, hak yaşanacak. Hak tavsiye edecek. En mühim hak Cenab-ı Hakk'ın hakkı bizi Müslüman olarak dünyaya getirdi. Bütün mahlukat arasında en üstün seviyedeyiz insan olarak. En büyük peygamber ümmet kıldı.
En büyük servet, en büyük saltanat Cenab-ı Hakk'a kul olabilmek ve bunun hakkını sümmele tüs'elne yevmizin anin naim o gün verdiğimiz nimetlerden sorulacaksınız. En mühim diğer bir hak Resulullah Efendimiz hakkı. Sakın beni kıyamet günü yüzüme karartmayın çıkartıyor buyuruyor. Ben kabrimde kıyamete kadar ümmeti ümmeti diyeceğim buyuruyor. Güzel amelleriniz gelir sevinirim, menfi amelleriniz gelir üzülürüm buyuruyor. Mümin kardeşliğin hakkı, imkânlı, imkânsız, imkânlının daima zimmetinde. İkisi de birbirine muhtaç, o onu vermeye, o onun duasını ona yardım, o onun duasını almaya muhtaç. Bütün mahlukatın hakkı, ne kadar mahlukat varsa, kedi, köpek, havadaki, yerdeki, denizdeki vesaire hepsini Cenab-ı Hak insan için yarattı ve insanın üzerinde hepsinin hakkı var. Kapımda kedinin hakkı var, köpeğin hakkı var, uçan kuşun hakkı var. Hepsini Cenab-ı Hak bir hikmetle El-Bari, El-Musavvir sıfatının tecellisiyle halketti. Ve tevâsab bis sabr, sabır. İbadette sabır, kullukta sabır, menfiliğe karşı sabır, daima sabır. Sabır hem yaşanacak hem sabır tavsiye edilecek. Ayet-i kerimelerin kısaca mealleri bu şekilde. Allah bu ayet-i kerimelerin muhtevası içinde yaşamayı nasip eylesin, kulluğumuzu idrak ettirsin.